Alo?
Alo? Alo aşkım. Sana çok ihtiyacım var.
Ali iyi misin sen? Neyin var?
Hiç iyi değilim. Neredesin? Gelip seni görebilir miyim?
Şu anda çok müsait değilim aşkım. Yarın görüşsek.
Ya ben evin önüne gelip bir 5 dakika görsem de olur seni.
Yok olmaz öyle. Sen nerede olduğunu söyle, ben oraya gelirim.
Tamam. Fenerbahçe Parkı'ndayım.
Tamam, görüşürüz orada. Üstümü değiştirmem lazım ya. Ali iyi misin?
Sen geldin ya. Şimdi daha iyiyim. Sakın beni bırakma İdil. Benim bir tek sana ihtiyacım var bu hayatta. Çünkü her şey yalan. Bir tek sen gerçeksin. Ben daha fazla dayanamayacağım. Bir an önce gelip isteyelim seni. Kıyalım nikahımızı. Ondan sonra buralardan çok uzaklara gidelim.
Peki aşkım.